Bence sen ne kim olduğunu ne de gerçekten ne istediğini biliyorsun.
Bunu kimin yaptığını söyleyeceğim.
Söylemeyeceğim! O gitsin diyememiş. Demek ki gönlü var.
Ne diyorsun lan sen?
Kim sizin gelininiz ana? Ben seni isteyen de deli kız. Öbüründen nasıl kurtulacağım bilmiyorum.
Ne istiyorsun?
Gömer o kızı.
Artık sadece tek bir şey istiyor. Seni istiyor Serhat.
O kızın ölmesi lazım.
Serhat nerede biliyor musun?
Düğüne gittiler.
Düğüne mi?
He, parasını da aldı gitti.
Kimseyi sağ bırakmasın.
Emrin olur ağam.
Harman yeri, yaş yeri, oy sanem, oy.